Oğlum okula gönderdikten sonra neler yapıyorum? Part bir. Sabahın erken saat olmasına rağmen geri uyumamaya çalışıyorum. Uykusuz bile olsam. Çünkü eğer öyle bir hata yaparsam bütün gün hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hep böyle başım ağrıyor ve enerjisiz oluyorum. Bu durumu da hiç sevmiyorum. O yüzden genelde yatmıyorum zaten. Bir yandan da güne erken saatte başlamanın eve bereket getirdiğine inananlardanım. Her şeyden önce yaz kış fark etmez evi havalandırmayı çok severim. Çünkü evin havası değiştikçe benim de modum yükseliyor. Ardından güzel bir kahve içerim ve bütün enerjimi toplayarak işlere başlarım. Dün halılarım yıkamadan geldi, misler gibi tertemiz görünüyorlar. Güzel de kokuyorlardı. Ben de dedim ki hemen evi şöyle halılar yokken güzelce bir bol köpükle dip köşe temizleyeyim. Ardından mis gibi halılarımı da sereyim istedim. Makineye de nevresimleri attım. Onlar da yıkanıyor. Dünden de yemeğim vardı aslında ama az gelir, yanına bir çorba yaparım. Yayla çorbası yaparım büyük ihtimalle. Bizim ortak yiyebildiğimiz <laughs> nadir çorbalardan. Dün de fislerde şöyle etli, sulu güzel bir yemek yapmıştım. Onunla yayla çorbası bize bugünlük yeterli olur. Bunlar bugün biterse yarını da yeniden yemek yaparım. Bu arada parkelerin nasıl parladığını görebiliyor musunuz? Gerçekten yeni bir şey denedim parkeleri silmek ve parlatmak için. Ve bence çok işe yaradı. Bunu en kısa zamanda sizinle de paylaşmak istiyorum. Evimde misler gibi oldu. Gerçekten böyle bebek şampuanı kokuyor evin her yeri. Çorbamı da yaptım. Bu arada oğluşum da okuldan geldi. Şimdi oturup ikimiz birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Part iki gelsin mi yorumlara bekliyorum.